Gönül nuri cemalinden Habibim bir ziya ister.
Muhammed Esad Erbilî Hazretleri bin sekiz yüz kırk sekiz senesinde Kerkük sancağına bağlı Erbil kasabasında dünyaya teşrif buyurmuşlardır. Baba ve annesi tarafından seyyiddir. Babası Erbil'de bulunan Halidi Tekkesi Şeyhi Muhammed Said Efendi'dir. Şeyh Muhammed Esad Efendi'nin çocukluk demleri doğduğu yer olan Erbil'de geçmiştir. Zamanının usulüne göre ilim tahsil eden Esad Efendi gayet zeki, kavrayışlı ve ilahi aşk yoluna girmiş bir zat olduğundan Allah vergisi kabiliyetlerinin de tesiriyle az vakitte ilmi ve irfani keşifleri günden güne artmıştır. Arapça ve Farsçanın edebi inceliklerine tam manasıyla vakıf olan Erbili Hazretleri, tefsir ve hadiste de ihtisas sahibi olduğundan özellikle ilim ehlinin çok rağbet ettiği bir kimse olmuşlardır. Zahiri ilimlerdeki tahsilini yirmi üç yaşındayken bin sekiz yüz yetmiş senesi Erbil ve Deir'de ikmal edip icazetname aldıktan sonra manevi bir işaretle Nakşi meşayihinden Tahal Hariri Hazretlerine intisap ederek batın ilimlerinde de büyük bir başarı elde etmiş, üstadının himmet ve teveccühüne mazhar olmuştur. Bir sene içinde seyr-ü sülûkunu ikmal ile icazet alıp yirmi dokuz yaşında mutlak halife olarak irşada mezun olmuştur.
Yetiş imdade ey şahı Risalet ruzi mahşerde, ki derdi bi devayı masiyet senden şifa ister.
Esad Erbilî Hazretleri İstanbul'a geldiğinde hali herkesi etkilemiştir. Nakşibendi yolunda sohbet esas olduğundan cuma günleri zikirden evvel ve sonra hikmet, edep, tarikat neşesi, esrarı aşk ve muhabbetten uzun uzadıya bahseden sohbetler yapmışlardır. Sohbetlerine katılanlardan ön yargı ve taassup sahibi bazı kimseler, sohbetlere katıldıkça o düşüncelerinden vazgeçerler. Bu iş bizim bildiğimiz gibi değilmiş düşüncesiyle yanından ayrılmışlardır.
Pehlivan Mehmet Efendi vardı Adapazarı'nda, Allah rahmet eylesin. O kendi anlatmıştı. İlk defa on arkadaşımla beraber Esad Efendi Hazretleri'nin Kelami dergahına gittik. İçerisi çok kalabalıktı, dışarıda oturduk diyor. Hazretin yüzünü göremiyor, sadece sesini duyuyorduk.
O arada bir genç dolaşıyor. İçimden geçti ki diyor ya şu genç de ortada dolaşmasa da şeye mani olmasa diye içimden geçti. Sohbet bitti. Sohbet biter bitmez Esad Efendi Hazretleri oradan e, <clears throat> Adapazarlı Pehlivan Mehmet Efendi on arkadaşıyla buraya gelin dedi. Halbuki kendisi bizi ne gördü ne de kaç kişi olduğumuzu huzuruna vardık. Sami evladınızı gıybet ettiniz, günahını aldınız, helallik isteyin kendisinden dedi diyor. Böylece Hazreti Sami'den helallik istedik. İkisinin arasındaki deruni muhabbeti de böylece öğrenmiş olduk diyor. Allah şefaatine nail eylesin. Meşhur Cide Müftüsü Hüseyin Efendi Hazretleri vardı ki o zat kendileri ifade ediyor. Esad Efendi Hazretleri söylüyor haşa. Bizim de aynı makamın sahibiydi ama bu vazife bize verildi diyor. Yani postnişinlik görevi bize verildi. Hüseyin'e değil de bana verildi diyor. Hatta Hüseyin Efendi'den açılmışken o bir gün bir mektup yazmış Esad Efendi Hazretleri. Kaç defa altındaki imzayı karalamış. Evladınız yazmış, çizmiş üstüne. Esad Efendi evlatlığa layık değilsin sen diye. Kardeşiniz dese o da çok yüksek bir rütbe olur. Onu da beğenmemiş. Birkaç bir şey yazmış. En son altına hiç Hüseyin diye yazmış mektuba. Ki Efendimiz'e mektup gelince ooo maşallah bizim Hüseyin hiç olabilmiş mi demiş. <laughs> Allah şefaatine layık.
Şeyh Esad Erbilî Hazretlerinin kadrü kıymetini takdir eden Sultan Abdülhamit Han, kendisini Meclis-i Meşayih azalığına getirmiştir. Manevi bir işaretle İstanbul'a hicret eden Esad Kuddise Sirruhu Efendi Hazretleri daha sonra tekrar Erbil'e gelmiştir. Kelami dergahında uzun yıllar kalmış bulunan Kastamonulu Hasip Efendi isimli zatın konuyla alakalı anlattıkları şöyledir. Esad Kuddise Sirruhu Efendi, Erbil'e belli bir misyon üzere gönderilmişti. Bundan pek fazla kimsenin haberi yoktu ve orada kendisi İngilizlerin Osmanlı Devleti'ni bölme oyununa karşı Türk Muhipleri Cemiyeti'ni kurarak mücadele vermiştir. Dolayısıyla Abdülhamid'in Esad Kuddise Sirruhu Efendi Erbil'e göndermesinin nedeni İngilizlerin oyununu bozmak düşüncesiydi. Esad Efendi Erbil'de kaldığı on yıl süresince İngilizlerin misyonerlik faaliyetlerine karşı çalışmalarda bulunmuştur. Esad Erbilî Hazretlerinin bu başarısı yıllar sonra Menemen kurgusuyla İngilizler tarafından cezalandırılacaktır. Esad Erbilî bir Nakşi şeyhi olması nedeniyle tarikatı şeriat çerçevesinde izah eder ve ilim ile ulemaya önem verirdi.
Ne de zevku safa ister.
Esat Efendi Hazretleri, ömrü uzun ve aziz olduğundan Osmanlı'nın yıkılışına, cumhuriyete ve inkılaplara şahitlik etmiş ve ayakların baş, başların ayak olduğu bir devri acipte zulme maruz kalmıştır. Tarihin karanlık vakalarından biri olan Menemen olayı da bu zulme perde tutulmuştur.
Gönül nuri cemalinden Habibim bir ziya ister.
Menemen hadisesi bin dokuz yüz otuz senesinin sonlarında İzmir'in Menemen kazasında meydana gelmiş, getirilmiştir. Güya devlete isyan ederek bir askeri öldüren grubu İstanbul, Rize hatta Kars'taki hoca efendiler organize etmiştir. Bir tertipten ibaret olan bu hadiseyle hedeflenen şey başkadır. Bu hadiseyle o seneye kadar ortadan kaldırılması şu veya bu sebeple mümkün olmamış büyüklerin son kez elenmesi hedeflenmiştir. Hadisenin başka merkezlerde ve en ufak teferruatı düşünülerek tezgahlandığı kesindir. Üstelik hadisenin Menemenlilerle, Nakşilerle ve dindar Müslümanlarla en ufak bir alakası yoktur. Bunu katledilen yedek subay Mustafa Fehmi Kubilay'ın eşi ve oğlu da açıkça ifade etmişlerdir. Kubilay'ın hanımı Fatma Vedide Ersus, vefat etmeden evvel şunları ifade etmişti. Ben eşimin katledilmesi olayından sonra bu menfur olayı umumileştirerek Menemenlileri de din adamlarını da hakir gösterenlerden yana değilim. Süreçten sonra tarihe kara leke olarak geçecek olan hükümler belli olur. Mahkemede Esad Erbilî hakkında verilen idam cezası, yaşı sebebiyle müebbet hapse çevrilir. Oğlu Mehmet Ali Efendi ise idam edilir. Necip Fazıl, Esad Kuddise Sirruhu Efendi Hazretlerinin evvela yavaş yavaş zehirlendiğini, lakin bu hastalığını arttırmaktan başka bir işe yaramayınca kaldırıldığı askeri hastahanede bir gece damar içi bir şırıngayla tekrar zehirlenerek şehit edildiğini yazmıştır. Hatta anlatıldığına göre gelen doktor Esad Efendi'nin kaldığı hücreye girip iğneyi yapmaya çalışır ama elleri de titrer. Evladım, sen vazifeni yap. Saatimiz gelmişse o tesir eder. Cenab-ı Hak bizi öbür tarafa götürür. Saatimiz gelmemişse de bir şey olmaz, zarar gelmez der. Esat Efendi Menemen'de askeri hastahanede tedavi görürken bin dokuz yüz otuz bir gecesi şehit edilir.
Biliyorsunuz Türkiye'de Cumhuriyet İdaresi'yle şeriat kaldırıldı ve e, Hak Teala Hazretleri bu veliler vesilesiyle insanların üzerine gelecek kaza belaları biiznillah kaldırıyor, hafifletiyor, yok ediyor. Dolayısıyla bu şer'i şerifin kaldırılmasını Hak Teala Hazretleri takdir etmiş ama o kaldırılma sırasında Allah öyle bir büyük veli gönderiyor ki Esad Efendi Hazretleri Allah şefaatine nail eylesin. İşte Allah Azimüşşan onun yüzü suyu hürmetine, ona nazar atfederek o şeriatın kaldırılmasından ötürü gelecek bela ve musibetleri en hafife, en aza indirmiş oluyor. Allah şefaatine nail eylesin. Yani o geçişi bu iki büyük zat yapmış ve tamamlamış oldular. Esad Erbilî Hazretlerinden de emaneti Sami Efendimiz Hazretleri almış oldu. Allah şefaatine nail eylesin.
Ne ab-ı dideden rahat, ne ah-ı sineden imdat. Benim bar günahım lütfu şah-ı enbiya ister. Sarıldım dameni ihsanına ey şafii ümmet. Dahilek ya Muhammed, hasta canım bir deva ister. Gül-i ruhsarına meftun olanlar şüphesiz sensiz, ne mülkü malu cah ister, ne de zevkü sefa ister. Nola bir kerre şad olsun cemali ba kemalinle, ki kemter bendeniz esad, sana olmak feda ister.